Dalış yapacağımız yere çok yaklaştık. Birazdan dalış yapacağımız yerde demir atacağız. Dubamızı sabitleyeceğiz. Ondan sonra ekipmanımızı kuşanıp suya atlayacağız. Dalış yapacağımız yerde 400 metreden oluşan bir boru hattı var. Bu boru hattını kontrol amaçlı geldik buraya. Boru hattının içerisinde çatlak, kırık var mı diye bakacağız. Pislik varsa bugün temizleyeceğiz. Şimdi ilerlemeye devam ediyoruz. Az kaldı dalış yapacağımız yere. Arkadaşlar sizden ricam, eğer bu tarz videolarımın gelmesini istiyorsanız videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Dalgıçlıkla alakalı bir şeyler merak ediyorsanız yorumda bana sorabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Bu tekneyle çekiyoruz dubamızı. Dubamız da bu. Şöyle bu ırgatımız, vincimiz. Şöyle arkada jeneratörümüz var, üstü kapalı şu an. Bu kompresörümüz. Şurada da bir kompresör var. Böyle aşağıda da şöyle şuralardan da aşağıda yaşam mahallelerimiz var. Malzemelerimiz var içinde. Burası da Çatalan Barajı.
Şimdi dalışa başlayacağız ve su altındaki su alma pipo yapısını size göstereceğim. Hadi birlikte suyun derinliklerine inelim. Şu anda dibe ulaştım. Buranın derinliği tam olarak 30 metre arkadaşlar. Hadi şimdi pipoyu arayıp bulalım. Piponun bağlı bulunduğu tonozlardan birinin çelik sapanına ulaştık arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş pipoya doğru ilerliyoruz.
Birinci pipoya ulaştık arkadaşlar. Her tarafını balıkçı ağları sarmış. Ağlara takılmamak için dikkatli hareket ediyorum. Gördüğünüz gibi piponun her yerini midye kaplamış ve balıkçı ağları sarmış. Şu anda ikinci pipo yapısına doğru ilerliyorum arkadaşlar. Onun da kontrollerini gerçekleştirdikten sonra balıkçı ağlarını ve midyeleri temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu pipo yapısının da ızgaraları midye ile kaplanmış arkadaşlar. Çekimimizi yapıp temizliğe başlıyoruz. Çekimlerimizi bitirdik. Şimdi piponun ızgaralarını el raspası kullanarak temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte temizlediğimiz piponun içerisine gireceğiz. Bu tarz kapalı alan dalışları biz dalgıçlar için çok tehlikeli dalışlardır arkadaşlar. Her an her tehlike ile karşılaşabiliriz. Havamız kesilebilir, yolumuzu kaybedebiliriz. Bu tarz boru hatlarının içerisinde, mağaralarda yönümüzü kaybedersek bu bizim için ölümle sonuçlanabilir arkadaşlar. Şu anda piponun içerisine girerken tüpümü çıkarmak zorunda kaldım. Tüpümü çıkarmamın nedeni piponun üzerinde açılmış olan deliğin küçük olması. Bu deliğin küçük olması herhangi bir acil durumda kaçmamı çok zorlaştıracak. O yüzden çok dikkatli davranmam gerekiyor. Bu gibi bir durumla karşılaşacağımızı öngördüğümüz için belime bir can halatı bağlamıştım. Borunun içerisinin karanlık olduğunu bildiğim için yanıma iki fener aldım. Biz dalgıçlar dalış kazalarını önlemek amacıyla önceden planlarımızı yapıp öyle dalışa başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi borunun içerisinde de kirlilik mevcut. Borunun içerisinde de midyeler var. Onun için borunun içerisinde temizlenmesi gerekiyor.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dalışımız bitti. Kontrollerimizi gerçekleştirdik. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videonun altına yorum yazabilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.